Değerli basın mensupları, koronavirüs insanların hem canını hem de cüzdanlarını tehdit etmeye devam ediyor. Salgın göstergelerinde geçtiğimiz hafta sonundan bu yana sınırlı bir düzelme olsa da rahatlamak için henüz çok erken. Biz salgının ilk gününden bu yana iki ilkeye vurgu yaptık. Sürekli ihtiyat ve katı tedbir. Bundan sonra da bu iki ilkeye çok daha dikkatle riayet etmeliyiz. Sağlıkçılarımız başta olmak üzere milletimizin fedakarlıklarının boşa gitmemesi için iyi planlanmış, sorumlu bir çıkış stratejisi izlemeliyiz. Salgının yeniden hortlamasını ancak bu şekilde hortlamamasını ancak bu şekilde sağlayabiliriz. Milletimiz bir yandan koronavirüsle mücadele ederken diğer yandan işsizlik, parasızlık, çaresizlikle de boğuşmak zorunda bırakıldı. Dün İstanbul'da bir yurttaşımız "Beni koronavirüs öldürmedi, sahipsizlik, çaresizlik, umutsuzluk öldürdü" yazarak yaşamına son verdi. Bu intihar notunun satırlarındaki her bir kelime vicdan sahipleri için kurşun kadar ağırdır. Yine dün Aksaray'da bir başka gencimiz cep telefonunu rehin bırakarak aldığı 10 liralık benzinle kendini yaktı. Ben her iki gencimize de Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyorum. Aslında bu haberler başka bir sosyal felaketin, başka bir sosyal afetin hızla üzerimize yaklaşmakta olduğunu gösteriyor. İnsanlarımız saray hükümetine canlarıyla ihtarname çekiyor. Millet bu salgında kendisinin yanında durmayan ama milletten toplanan vergilerle alınan sağlık malzemelerini uçaklara doldurup başka ülkelere gönderen, bir de caka satmak için paketlerin üzerine şahsının adını yazan iktidar sahibine çok acı bir uyarıda bulunuyor. Sahipsizleri sahiplenme, çaresizlerin dertlerine derman olma, insanlarımızın kaygılarını giderme görevi kuşkusuz ilk önce devlete ve onu yönetenlere düşer. Çünkü bu cumhuriyet kimsesizlerin kimsesi olsun diye kurulmuştur. Sosyal devlet bugünler için vardır. Ancak saray hükümeti devleti ve ülkeyi yönetmek yerine algı yönetmeye çalışıyor. Bütün dünyada hükümetler yurttaşları canlarıyla cüzdanları arasına sıkışmasın, bir an evvel bu virüsten kurtulsun diye paket üstüne paket açıklıyorlar. Avrupa Birliği Komisyonu 540 milyar avroluk bir destek paketini daha yeni onayladı. Krizin başından bu yana açıkladığı yardım paketlerinin büyüklüğü 1 trilyon avroyu aştı. Amerika Birleşik Devletleri hükümeti küçük işletmelere yardım için en son 484 milyar dolarlık bir paket açıkladı.
İş yeri kapanan esnaflara, üretimini durduran KOBİ'lere, evinde oturan yurttaşlarına yardım amacıyla çıkarttıkları paketlerin büyüklüğü 3 trilyon doları buldu. Fransız hükümeti hiçbir Fransızın bu salgında işsiz kalmayacağının garantisini verdi. Kanada hükümeti yurttaşlarına siz para işini düşünmeyin, para işi bende, siz sağlığınızdan başka hiçbir şey dert etmeyin diyebildi. İngiltere ve İskoçya hükümetleri salgın nedeniyle işi duran işçilerin maaşının %80'ini ödeme kararı aldı. Küçük ve orta boy işletmelerin mahrum kaldığı 3 aylık gelirlerinin %80'ini onlara ödedi. Destek dediğiniz böyle olur. Destek işini kaybeden işçinin alamadığı ücreti, dükkanını kapatan esnafın mahrum kaldığı gelirini, çarkları nasıl döndüreceğini düşünen sanayicinin, KOBİ'nin yitirdiği cirosunu devlet hazinesinden karşılamaktır. Vatandaşın virüsle birlikte bir de gıda kriziyle boğuşmasını engellemek için her türlü güvenlik, sağlık önlemlerini alarak çiftçinin tarlasını ekmesini desteklemektir. Destek dediğiniz salgının neden olduğu ekonomik kayıpların devlet tarafından telafi edilmesidir. Devlet yurttaşlarını, sosyal devlet yurttaşlarına böyle sahiplenir. İnsanların çaresizlik duygusu böyle kırılır. Yitirilen umutlar böyle yeniden yeşertilir. Ama bizde destek diye yapılanlara bir bakın. 107 milyar liralık kredi garanti fonu kefaletiyle destek diyorlar, kredi yani borç. 8,5 milyar liralık paraf ticari kart yani yeni kredi kartı borcu. 8 milyar liralık esnaf destek kredisi. Bu da borç. 22 milyar liralık temel ihtiyaç kredisi. Bal gibi bildiğimiz tüketici kredisi yani borç. Bunları da almak mümkün değil ama saray bunlara destek diyor. Bunların destek falan olduğu yok. Bunlar bal gibi hem de faiziyle borç. Paketleyip önce üzerine 100 milyar lira yazdıkları, sonra da 200 milyar lira yaptık diye reklam filmi çektikleri, paranın 150 milyar lirası borç. Bir kısmı da faizle vergi ve kira ertelemesi. Millete faizle borç vermenin adı ne zamandan beri destek oldu? Hazine ve Maliye Bakanı'nın sosyal medya paylaşımlarına bir bakın. Sürekli kamu bankalarının verdiği kredilerin reklamını yapıyor. Beyefendi sanki ekonomiden sorumlu bakan değil, kamu bankalarının reklam yüzü. Atalarımız borç yiyen kesesinden yer demişler. Gelirinden olmuş millete borç verip yarınki gelirini harcatmak nasıl bir akıldır? Bu borçlar yarın neyle ödenecek? Pakette karşılıksız verdikleri tek para 4,4 milyon kayıtlı yoksul aileye bir defaya mahsus 1000 lira.
Bu da 4,4 milyar lira eder. Yani 200 milyar liranın %2'si. Bir de işçinin kara gün parası olarak biriktirdiği işsizlik sigortası fonundan verilen paralar var. Ama bunda bile ayrımcılık yapıyorlar. Önce mevcut kısa çalışma ödeneğini kullanarak dara düşen işletmelerde çalışan evli ve iki çocuklu bir işçiye 1765 lira vereceklerini söylediler. Sonra baktılar bu da olmuyor, çok geliyor. Aynı işçiyi aylık 1170 lira ile zorunlu ücretsiz izne çıkaracak bir düzenlemeyi apar topar meclisten geçirdiler. Nisan ayı itibariyle ülkemizde 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 2374 lira. İşte 1000 lira, 1170 lira. Bunlar bunun yanında son derece komik kalan rakamlar. Verilen 1000 lira milletin bir ay boyunca karnını doyurmasına dahi yetmiyor. Bir seferlik verilen 1000 lirayla millet karnını ancak 13 gün doyurabilir. Geriye kalan günlerde ne yiyecek, ne içecek? Bütün yıl boyunca çocukları yatağa girmeden karınlarını nasıl doyuracak? Faturaları, kiraları nasıl ödeyecek? 1,5 ay geçti, halen millete 5 tane maskeyi gönderemediler. Milletin evde kaldığı sürede doğalgaz faturaları geldi, elektrik faturaları geldi, su faturaları geldi, internet faturaları geldi, telefon faturaları geldi. Bir de biz bize yeteriz kampanyasına 10 lira katılım sağlayın diye en az 5 tane de mesaj geldi ama 5 maske gelemedi. Markete giderken elinde kalan tek maske de yırtılacak diye milletin ödü kopuyor. Tek kullanımlık maskeyi defalarca kullanıyor. Ama devletin söz verdiği maskeler bir türlü gelmiyor. Neden? Çünkü maskeleri yönetim Amerika Birleşik Devletleri'ne, İngiltere'ye, İtalya'ya, Almanya'ya kolilerin üzerine Cumhurbaşkanlığı forsu yapıştırıp hediye olarak gönderiyorlar. Kendi milletine umut olmayanlar 55 ülkeye şefkat eli uzattık diye övünüyorlar. Yardımlaşmak tabii ki iyidir. Tabii ki güzeldir. Ama ne demiş atalarımız? Önce can, sonra canan. Tıpkı diğer ülkelerin yaptığı gibi ilkin kendi milletinizin canını düşüneceksiniz. Kendi insanınızı ümitsizlik çukurundan çekip çıkaracaksınız. Çaresiz yurttaşlarımıza devletin şefkat elini uzatacaksın. Herkesten önce ilkin kendi mazlumlarımızı kucaklayacaksınız. Ancak ondan sonra kime isterseniz ona yardım yaparsınız. Değerli basın mensupları, eğer bu devlet bu asil milleti zor gününde kucaklayamıyorsa, umut veremiyorsa, kaygılarını gideremiyorsa sorun devletimizde değildir. Sorun bu devleti yönetenlerdedir. Devletimizin kaynakları elbette vardır. Mesele bu kaynakların nasıl kullanıldığındadır. Buradaki yapılan tercihtedir.
Dünya Covid-19 salgınıyla geçen yıl sonunda tanıştı. Saray hükümeti geçtiğimiz yıl sonundan bugüne kadar 176 milyar 100 milyon lira vergi topladı. 22 milyar 883 milyon lira yurt dışından borçlandı. 43 milyar 512 milyon lira yurt içinden borçlandı. 40 milyar 549 milyon lira Merkez Bankası'nın karını erkenden tahsil etti. Yetmedi, Merkez Bankası'na 56 milyar 334 milyon lirada para bastırdı. O da yetmedi. Merkez Bankası'nın kasasındaki 30 milyar 250 milyon dolar, yani 197 milyar 230 milyon liralık net döviz rezervini de sattı. Sadece yılbaşından bu yana hükümetin elinden geçip giden finansal kaynak 536 milyar 608 milyon lira oldu. Tekrar ediyorum, 536 milyar. Ayrıca işsizlik sigortası fonunun kasasında da yılbaşında 131 milyar 542 milyon lira para vardı. Konuştuğumuz paralar bin değil, milyon değil, milyar liralar. Yani eski parayla katrilyon lira. Çok ama çok büyük paralardan bahsediyoruz. Bu kadar para toplayan saray, vatandaşa şu sıkıntılı gününde 5 maske bile dağıtamadı. Millete korona tazminatı olarak sadece 4,4 milyar lira verebildi. Yazıktır, günahtır. Soruyoruz. Nereye gitti bu paralar? Değerli basın mensupları, siyaset ve ekonomi her şeyden önce bir tercih ve önceliklendirme meselesidir. Saray hükümetinin tercihlerinin milletten yana olmadığı gayet açıktır. Bunu biz değil, hükümetin yaptıkları ve yapmadıkları, nereye para harcadıkları söylüyor. Ne yaptı hükümet? Dolar 7 liraya çıkınca ben vatandaşın dolarla ödediği bireysel emekliliğine daha fazla katkı yapamam dedi. Primleri dövizle ödenen bireysel emekliliğe verdiği devlet katkısını %25'ten %10'a indirdi. Burada 7 liralık vatandaşa vereceği parada 7 lira, doların 7 lira olmasını dikkate aldı. Peki dolar 7 lira olurken aynı hükümet neleri yapmadı? Dövizle ihale verdiği köprü, otoyol, tünel, havaalanı, hastane müteahhitlerine dövizle verdiği hazine garantilerinde hiçbir indirime gitmedi. Bu garantileri Türk lirasına çevirip ödemesini ertelemedi. Mücbir sebebe dayanıp bu milleti bu cendereden, bu yükten kurtarıp kurtaramayacağını araştırmadı dahi. Millete 5 maske dağıtamayan hükümet, iş 5 müteahhide de gelince dövizli garantilerde durmak yok, yola devam dedi.
Vatandaş faizle kredi alıp ödeyemeyeceği bir borca batırılırken yandaşın devletten alacağı arttıkça arttı. Ülkemiz saraylara, yalılara, köşklere yerleşmiş küçük bir mutlu azınlığın elinde oradan oraya savrulup duruyor. İnsanlarımız ise kendilerini çaresiz, sahipsiz, umutsuz hissediyor. Canlarına kıyma noktasına geliyor. Bu gerçeği 2 gün önce televizyonları başında tüm milletimiz gördü. Bu ülkede beni koronavirüs öldürmedi, sahipsizlik, çaresizlik, umutsuzluk öldürdü diyen, cep telefonunu rehin bırakarak aldığı benzinle kendi yaşamına son veren insanlarımız varken, Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan AK Parti Genel Başkanı yarım saat iletişim danışmanının Boğaz'a nazır 45 metrekare tabanlı mütevazi evini ve yanında Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden kanunu arkasına dolanarak kapattığı arsayı nasıl koruduğunu öyle bir anlattı ki vallahi hepimizin gözleri doldu, yüreğimiz parçalandı. Yarım saatte genel başkanımızla, partimizle, belediyelerimizle ilgili hilafı hakikat hikayeler sıraladı. Montaj filmler seyrettirdi, bir de sonunda hakaret etmeyi de unutmadı. Böylece bir kere daha sarayın iflah olmaz bir mitomani ve kibir hastalığıyla malul olduğunu gördük. Tabii bir de tek adam rejiminde bu ülkenin en büyük açığının, en büyük ihtiyacının milleti kucaklayan bir cumhurbaşkanı açığı olduğunu da gördük. Artık ne kuldan utanmaları ne Allah'tan korkmaları kaldı. Tamam, anladık. Saray sosyetesi Boğaz'da, yalılarda, köşklerde oturmayı çok seviyor. Bunun için yeri geldiğinde kanun kural da tanımıyor. Ama bu memlekette sadece bir avuç saray sosyetesi yaşamıyor ki. 83 milyon insan yarın ne olacağız diye büyük bir endişeyle bekliyor. Ama Cumhurbaşkanı'nın tek bir önceliği var. O da kendi sosyetesinin mutluluğu. Bu kadar mı milletimizden koptunuz? Bu kadar mı insanlarımıza yabancılaştınız? Millet ekmek su almak için gece yarısı marketlerin, fırınların önüne yığılıyor. Neden? Kötü planlama yapıldığından. Sarayın trolleri bunlara etmediği hakareti bırakmıyor. Etmediği küfürü bırakmıyor. Saray beslemelerinin bu şımarıklığına, bu millete tepeden bakmalarına ülkenin Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan AK Parti Genel Başkanı çıkıp da tek bir söz dahi söyleyemiyor. Biz Boğaz'da yalılara tünemiş pelikanlardan kendisine kılavuz edinenlere Hazreti Mevlana'nın şu sözünü hatırlatmak isteriz.
Kiminle dostluk ettiğinize dikkat edin. Zira bülbül güle, karga çöplüğe götürür. Değerli basın mensupları, sorunlara doğru teşhis konmadan doğru tedavi mümkün değildir. Damat bakan ortaya bir çözüm koymak yerine salgının bırakacağı hasarın ne kadar büyük olacağını, 1929 buhranından beri büyük, büyük, büyük olacağını anlatıyor. Hükümetin tek oyun planı da milletten esirgeyip başka ülkelere gönderdikleri yüz maskelerinin yüzü suyu hürmetine bunlardan teveccüh beklemekmiş gibi görünüyor. Bu eğer gerçekten böyleyse, bu işler bu kadar hafife alınıyorsa işimiz gerçekten çok zordur. Sağlıkta olduğu gibi ekonomide de sorumlu bir çıkış stratejisine ihtiyaç vardır. Bunun için önerilerimizi yapıyoruz. Bu önerilerimizin bir kısmını bir kere daha sıralayalım. 1. İlk iş olarak derhal ekonomik ve sosyal konseyi toplayın, istişare ve diyalog mekanizmalarını düzenli çalıştırın. 2. Derhal büyüme, işsizlik, enflasyon, cari denge başta olmak üzere makro dengeleri revize edin. İçsel tutarlılığı yüksek, ufuk açan, gerçekçi bir programı milletin önüne koyun. 3. Bu çerçevede derhal ek bütçe çalışmalarına başlayın çünkü bütçe artık tamamen uygulanamaz hale geldi. 4. Kamuda tüm harcamaları gözden geçirin. İtibardan tasarruf olmaz diyerek yaptığınız gösteriş harcamalarını durdurun. 5. Kamu özel işbirliği sözleşmelerini mutlaka ilgilileriyle müzakere edin. Bu sözleşmelerin dövize endeksli gelir garantilerini mutlak surette Türk lirasına çevirin. Mücbir sebep hükümlerinin işletilmesi imkanı varsa bu garantilerden de bir an evvel kurtulun, bu yatırımları devralın. 6. Bütçede yaratılacak alanı öncelikle ailelerimizin canlarıyla cüzdanları arasına sıkışmalarını önleyecek şekilde kullanın. Krizi fırsata çevirmek istiyorsanız ülkemizin beşeri ve fiziki sermayesini koruyacak, bir neslin kötü beslenme nedeniyle yitirilmesini önleyecek tedbirleri derhal alın. 7. Başta G20 olmak üzere, G20 ülkeleri olmak üzere küresel işbirliği platformlarıyla iletişimi arttırın. Türkiye'nin risk primini aşağı çekecek önlemleri alın. Değerli basın mensupları, sorduklarımıza cevap alamıyoruz. Ama yine de millet huzurunda sormaya devam ediyoruz. Bu yılın başından beri topladığınız, borç aldığınız ve bastığınız toplam 537 milyar lirayla işsizlik sigortası fonundaki 132 milyar lira nereye gitti? Bir de daha önce millet adına sorduğumuz sorular var. 2,5 milyar dolara aldığımızı söylediğiniz S-400'leri aktive ettiniz mi?
Katarlılara Sakarya'daki tank palet fabrikasına Katarlılar 50 milyon dolarlık yatırım yapacaklardı, yaptılar mı? İki köprü için Nisan ayında yapılacak 2 milyar 720 milyon liralık garanti ödemesi vardı. Bu ödemeyi yaptınız mı? Bu sorularımıza hala cevap bekliyoruz. Bu paralar milletin parasıdır. Bu paralarda tüy bitmedik yetimin hakkı vardır. Sarayın dehlizlerinde beceriksizliğinizi örtmek için milleti birbirine düşürecek senaryolar üretmekten vazgeçin. Milletin canını da cüzdanını da koruyacak çözümler üretin. Üretemiyorsanız da artık bu milletin yakasından düşün. Unutmayın, talih ancak hazırlıklı zihinlere güler. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sözlerimin sonunda Cuma günü idrak edeceğimiz tüm emekçilerimizin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyorum. Teşekkür ederim. Sorularımız varsa alayım.
Efendim KRT
Ancak ekonomiyle ilgili soru varsa alacağım. Onun dışındaki soruları bugün cevaplamayacağım.
tam da ekonomiyle ilgili bir soru geldi efendim. KRT TV'den iletildi. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK, Nisan ayı Ekonomik Güven Endeksi verilerini açıkladı. Ekonomik Güven Endeksi tarihi düşüş yaşandı. Sizin bu konuyla ilgili yorumunuz nedir?
2007'den bu yana ki endeksin başladığı, götürüldüğü, geriye götürülüp başlatıldığı yıl 2007'dir. Bugüne kadar gördüğümüz en düşük seviyede güven endeksi. Ekonomik güven endeksi. Bu kimi gösteriyor? Kimin güveni? Tüketicinin, üreticinin, ülke ekonomi, tüm ekonomik aktörlerinin güveni şu anda en düşük seviyede. Sadece bir aylık düşüş 40 puanın üzerinde. Çok açık söyleyeyim. Bununla ilgili önlem alınmazsa biraz önce söylediğim yeni bir hikaye, yeni bir program, yeni bir bütçe bununla ortaya çıkılmazsa bu güven düşüklüğü kronikleşir. Bir kere de bu güven yitirildiği andan itibaren aynen bu güven su kenarına gelen ceylan gibidir. Ürkütmezseniz gelir. Ama bir kere ürküttüğünüz zaman kaçar, bir daha o suyun kenarına gelmez. Onun için durum son derece ciddidir. Ekonomiden çıkışla ilgili olarak, sorumlu çıkışla ilgili olarak gerekli önlemler bir an önce alınmalıdır. Ben teşekkür ederim.